Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ya benim video kaçan arkadaşlar, bu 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 bugün sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Bir tane değişik bir şey buldum. Adını uygulamanı bir sonraki bölümde verebilirim. Böyle bakın arkadaşlar, şu an game modda değilim. Hiçbir şeyim yok. Bekleyin, şu mini haritayı da azıcık küçülteyim. Hı. Küçüldüm arkadaşlar. Küçüldüm. Şimdi aldım. Buradan give item. Bunu göstereceğim. Survivor'a girdim. K K Türkçe bir şey. Şimdi enchantlayacağım. Enchant veriyorum. Şimdi arkadaşlar kırk bin vuran bir kılıç olacak. Ben denemeden size göstereceğim. Göz denemeden size göstermiyorum. Önce her şeyi öğreneceğim. Sonra size vereceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. Hasarımız kırk bin. Saldırı hasarı. Bakın gideceğim. Tek bin atacağım. Tek atacağım. Ama tabii işte bunu indirdiğinizde kasıyor. Kurulum istiyor ve özel sürümleri var bunun. Özel sürümleri söylemeyeceğim. Onun için önce bakın arkadaşlar, şuradan X P alıyoruz. Bakın kaç X P alayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz on bir seviyesinde ne yaptı? Seviye aldık. Şu kılıcı atalım. Çünkü bu deneme amaçlı. Şimdi verimliliği kalta alacağım. Dur. Balta. Türkçe bir oyun. Bekleyin. Sade verimlilik. Verimliliği bas. Servet ve tamir. Done diyelim. A D D. Hani niye basmadın lan? Neyse olsun. Alıyoruz mu? Aldık. Aldık mı? Aldık. Hı. Akşam oluyor. Yok. İki odun yeter zaten, bunun sayesinde her şey oluyor. Hatta niye aldık ki?
Gene <laughs> Şimdi bunların sayesinde hiçbir eşya almayacağım. Böyle odun alacağım, kömür alacağım, böyle taş falan alacağım. <clears throat> Odun falan alacağım. Böyle ama böyle büyü masası falan bir şey almayacağım. Odun alacağım. İlkten bir golden apple altmış dört hem de büyülü. Hmm. Kılıç falan almayacağım. Kılıçları kendim yapacağım. Bir crafting. Maden. Hı. Bir tane de eşyalarımı yanımda taşımak için şey. Hmm. Arkadaşlar Minecraft'ta bazı bulamadığımız eşyalara veriyor. Bakın görünmez blok bile veriyor. Işık bloğu veriyor. Işık ışık. O nasıl bir şey? Su bloğu veriyor lan. Su bloğu. Bekleyin şimdi arkadaşlar. Şeyin portalı alayım. Bekleyin. Bir tane daha şey vardı. Ee, neydi lan onun adı? Bilmem bir şeydi. Ama olsun. Bakın arkadaşlar portal al portal. Şimdi içine girdim. Nereye gidiyoruz? Tabii ki de End'e gidiyoruz arkadaşlar. End'e geldik. End'e geliyoruz şimdi arkadaşlar. Hayır hayır hayır. hayır. Hadi kız. Bak görüyorsunuz arkadaşlar şu an End'deyim. End. Şu şarkı var. İçine bu portalı koyayım. Şeyi de koyayım. Hepsini koyayım. Seninkini de. He, bir tane aldık. Senden de böyle azar şişer tane. Tamam, şarkıyı şimdi elimle kırarsam kaç tane oluyor? Verecek mi acaba? Deneyelim, olmazsa bu eşyalardan bir tane daha alırız. Çünkü şalteri hiç elimle kıramadım. Verdi. Tamam, o şeyler de içinde. Hemen geri gidelim. Dur dur. Ana. Gel çek, gel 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 gel.
Tamam, öldür. Ölmeyi bekliyorum. Öldür. Öldür öldür. Öldür öldür, gel gel. Öldür öldür. Heh, tamam öldük. Güzel oldu bu. Öldüğümüz. Şimdi odun alalım. <laughs> Bir iteme basıyoruz. Bunu arkadaşlar eğer bayağı bir beğeni gelirse ve abone sayımız artarsa bunun, bunun uygulamadığını ve özel sürümlerin hepsini göstereceğim. Çünkü böyle şeyi kim istemez? Um, diamond alalım. Diamond, diamond. Bekleyin arkadaşlarım. Diamond bulacağım. Hmm. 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 Diamond. Eşya almayacağım demiştim. Sadece diamond alacağım. Ya. Elma. Heh. E, elmas cevheri mi? Elmas blok alayım. Ne? Kârdayım sonuçta. Elmas bir set çekelim. Tamam. altmış dört tanesi yeter. Şimdi. Hı, kask. Dur. Aman şuradan yapıvereyim. Kask yaptım. Zırh, pantolon ve bundan. Hı. Bekleyin, ben zırh barını açayım. Nerede? H P barı. Hı. Hmm. Ee, akşam oluyor. Hiç sıkıntı yok. Hemen <clears throat> bir yatak alalım. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi akşam oluyor. Şimdi bir daha bol hemen yatak yatak yatak. Ya siyah yatak bir tane alalım. Bir adet siyah yatak oldu. Hemen yatalım.
Oy. Ay, oldu. Dursun burada. Şimdi hemen şey de koyayım. Şunları al ya. Şunları atam. Şimdi shelter'ımızı kıralım. H P barı dört yazıyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. dört. dört slash dört. Aşağılarda gördüğünüz gibi zombi yaratıklar falan var. Hmm. Bir şey yapak. Hmm. Kazma yapalım. Azıcık bilmem. Ev yaparız. Bak kazma elli dokuz kullanım var. Ben elli sekiz yaptım onu. Büyük bir başarı elde ettim. Tabi arkadaşlar bunu indirince Minecraft'ınız azıcık kasıyor ama onda sıkıntı yok. Ve bakın şeyleri de böyle oluyor. Ee, bakın ayarlar böyle oluyor. Ama bunda bir sıkıntı yok. Ben geri tuşuna basıyorum. Hemen geri çıkıyorum. Hmm. Ben niye bunu aldım? Taş. Taş bulduk. Ya. <gasps> Abo demir buldum direkt. Arkadaşlar vallahi videoyu durdurup da hemen hiç kalmadım. Ellemedim bile. Vallahi. <gasps> Hemen taş fırını. Hemen taş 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 taş. Var mı? Oo, oha. Görüyor musun şifa?
Ve arkadaşlar yanında ben varım.
Arkadaşlar bu Minecraft'ta kardeşimle birleşmemi de istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Bu uygulamanın ismini istiyorsanız yorumlara uygulama abi. Uygulama için bir. Eğer kardeşimle bu Minecraft'ta oynamak için de iki yazın arkadaşlar. Şimdi fırında buraya koyayım. Hı.
Oha. Dur lan, seni harcı kullanmayacağım. Bari bir işe yakasın yakıt olarak. Oha. Ben de buraya şey yapayım ya.
Ne?
Ev yapayım ben buraya.
Ne yapıyor?
Bilmem.
Burayı ne yapıyorsun ki?
Güzel olur.
Küçücük bir yer.
Büyütürüz. Her taraf taş.
Ben neydi ya? T harfinde mi ben ev yapsam? Yok, çok güzel bir ev gördüm, ben onu yapacağım.
Tamam yap.
Annemin telefonu Minecraft'ta indir.
Tamam, şu an bura benim için ufaktan bir azıcık daha genişleteyim.
Ben çok güzel bir ev yapacağım.
Sonra buraya ev yapayım. Benle tam birleşirsin beraber yaparak.
Ama bilmiyorum, belki de sen de benim evimde kalabilirsin.
Ben burada yapacağım. Heh. Hemen bitmiş ya. Heh. Şimdi ben... Hayır. Şimdi azıcık X P alayım. Bine kadar çıkacak mı? Bakalım kaça kadar çıkacak. Neyse gibitem.
Arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Abimin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ben de on bir yaşına geçince abim de bana bir kanal açacak. Ve benim kanalıma da abone olun arkadaşlar. Benim hiçbir abonem yok. Ben daha açmadım. sekiz yaşındayım. O yüzden ben on bir yaşına geçince abim bana kanal açacak. O yüzden benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Abimin kanalına üç abone, benim kanalımda üç abone. Like atın arkadaşlar. Çok seviniriz.
Şu Golden Apple'lardan azıcık alam ya. Pişmiş mi bakalım? Pişmiş. Şeyleri de pişirelim. Hmm. Bekle. Tamam. Şöyle arkadaşlar. <coughs> Başka bir odaya geçtim. Hı. Bekleyin oturayım. Hı. Arkadaşlar bu mod değil, mod da değil. Tam sonradan yaparım ben. Crafting table'da acaba ne yapabilirim? Ha doğru. Setim var zaten. Kova yapayım. Bu nasıl yapılıyor? Hı. Kova yapayım bir tane.
Dur. Doğum yerimi şöyle yapayım da ayarlayayım. Slash Svam. Dur nasıldı? S pan point. Spawn point. <coughs> Tamam, ayarlandı. Redem. Hı. Ben benim P P azıcık daha küçültsem. seksen yapsam. Yok. Bunda çok küçük oluyor. yüz yirmi. Tamam. yüz yirmi iki. Güzel. Bu neymiş? Zoom. Vay. Aa, bu ay daha aydınlık yapıyor. F R C. Sen neysin? Kalbim. <gasps> Ne? Acele mi verdi? Acele verdi. Vay. Güzel. Acele verdi. Bakın arkadaşlar. Elime bile sürmüyorum. Aha. Kömürü de bulduk. Acele verdi. Aha. Bekle dur, o zaman aceleyi kapatayım ben şu anlık. Dur aceleyi açayım. Düşüreyim. Hı. Şimdi nasıl? Tamam, azıcık daha yükselteyim. Azıcık daha düşüreyim. Hı. Tamam, bu olur işte. Kontrol edebiliyorsam yeter. Dur ben şu anlık kapatayım ya. Böyle kırmak daha eğlenceli. Tam yakacaklarda da bulduk. Hmm. Bak şunlardan da zaten demirimiz var. Çakır elde ederik. Hmm. Shulker'dan azıcık daha alayım ya ben. Shulker. Ee, give item. Neydi onun? Dur neyse. Bir tane daha alalım senden ya.
Yok, ondan almayacağım. Senin ismin ne? Shulker kutusuymuş. Bir adet. Aha. Hı, sendekiler de. <clears throat> Niye pişmedi lan sendekiler? Aman bir şey olmaz. Duruversin. Bekle ben azıcık da şey alayım. Meşale. Hmm. Hmm. Bu ne lan? Neyse. Neyse ben özellik alayım. Altı yaptım. Tamam. Ya. Neyse. Speed olmasın. Neredeydi o? Sen misin? Yok bu değil. Ee, tamam. Ee, ha, buldum. Tüy düşüşü. Neyse azıcık yatalım. Şu yatağın üst tarafını kıram. Şuraları da kıram. Çünkü kalkacağım. Hı. Hı. Aceleyi de açayım. Acele. Redem'de miydin sen? Acele. Yok. World'deydi herhalde. Heh. Aceleyi de aldım. Hmm, ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? <clears throat> Senden bir tane yapayım. Hı. Bu da ikinci yer olsun. İkincisi.
Hı. İkisini de kapattım. Neyse, bekleyin. Hmm. Ben bir refik alayım. Dur ben golem alayım. Summon. Bekleyin. Minecraft. Minecraft. İki nokta üst üste. Ne yazmadı? Heh. İki nokta üst üste. Iron. Alt golem. Of. <laughs> Yardım ediyorum. İki. Ben niye böyle bir şey yaptım acaba? Şunu kır. Hı. Yine doğum yerimi şuraya alayım. Hı. Hmm, ne yapabilirim? Sen nesin? Dur, şunu da alayım. Yükseltme arkadaşlar, bu benim bildiğime göre doğru. Hemen o zaman setlerimi yükselteyim. <clears throat> Hmm. Evet arkadaşlar, evet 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 şimdi give item. Give item neredeydi? Heh. Give item. Ben ne alacaktım? E, heh. Net. Bunlardan alacağım. Bu ne lan? Senden miydi? Herhalde bundan da. Deneyik. Tamam, bundan değilmiş.
Give item. Net. Senden alayım. Bir de nedir tuğlasından alayım. Hmm. Gene olmadı. Bunları nasıl yapıyorduk la? Herhalde böyle. Böyle mi? Allah Allah. Neyse blok şey alayım. Blok lav alayım da. Bayağı aşağılardaydı. Hı. Hı. Lav aldım. bir altmış dörtlük. Acele vardı bende değil mi? Evet. Hı. Ha. Tam bu lav o zaman yalan. Tam bir <gasps> Lan. Şimdi lav oldun mu? Hı. Tamam. Give item. Tam normal lav alacakmışım. O da lav blok sonuçta. Hı. Hı. Hı hı. Hı. Bunlar yavaş yavaş erisin. Hı.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da böylece sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun da böylece sonuna geldik. Ve bay bay.